7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. ABC bir eşkenar üçgenmiş. BD de AE'ye eşit verilmiş. Şimdi o halde şurası da bir kenarımız bildiğimiz üzere. Şurası da aynı kenarımız. Ve dikkat edin, şuradaki açı 60 derece. 60'ın yanında bakın bir x var. Şuraya da y dersek burada x artı y var. Şurada x var. Burada x artı y var. Ve şurası da 60 derece. Demek şu yeşille tarayacağım üçgen siyahla tarayacak olduğum üçgene ne olmak zorunda arkadaşlar? Eş olmak zorunda. O halde x'e bakan açılar da eşit olmalı. Yani şuradaki açı A kadarsa, hemen şunu söyleyelim, şuraları kaldırırsak şuradaki açı da A kadar olmalı. Burası B kadarsa A artı B'nin 60 olduğundan burasının 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Soru bizden ne istiyor? E, K, C açısını istiyor. Yani aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Verilen bilgiler ışığında ne diyor soru bizden? BDC açısı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz. Bakın şu üçgenle şu üçgen birebir aynı. Kenar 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 benzerliği. O halde şuradaki açı A kadar, burası B kadar dersem burası da A kadar olmalı. A artı B 90 olduğu için şununla şunu birleştirdiğim an şu açı 45, bu açı 45 derece olur. Bu uzunluk 2 kök 2 olarak bulunur. Şimdi şunu incelersek şuradaki Denizli Kastamonu Ceyhan üçgenine bakalım. 2 kök 2'nin karesi 8. 2 kök 6'nın karesi 24 eşittir 32. O da 4 kök 2'nin karesi mi? Evet. Demek ki burada bir Pisagor teoremi söz konusu. O halde BDC açısını istemişti soru bizden. Oradaki açıya ulaşmak için ne söyleyebiliriz? Buradaki 30 60 90 üçgeni olduğunu görebilirsek burası 30 derece, burası da 60 derece olduğu için cevap 105 derece olarak bulunmalıdır arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Şimdi 6'şer birimlik uzunluklar verilmiş. DAC'ye alfa diyelim. DAC alfa, ABC beta olsun. BAD de alfa artı beta. Bu şekilde bize verilmiş. Şimdi bunun üzerine hareket edelim. Şurası alfa artı beta'ydı. Ne yapabiliriz? Onu düşünelim. Şimdi arkadaşlar buradan şöyle bir uzunluk alsak.
Şuradaki uzunluğu kestiği köşe noktaya K desek ve burası alfa artı beta olsa. Yani şununla şu eşit olacak şekilde alırsam. O halde buraya ne kalmak zorunda? Alfa kalmak zorunda. Şimdi dikkat ederseniz KBD üçgeninde alfanın kenarları ne? Ya da kıyıları nokta ve 6. Adana Denizli Ceyhan'da da nokta ve 6. O halde şu iki üçgenin birbirine eş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani şurası x kadarsa şurası da x kadar olacaktır. Bunun dışında elimizde nasıl bilgiler var? Soru bizden nereyi istiyordu? AB uzunluğunun ne kadar olduğunu istiyordu. Aynı zamanda bunlar birbirine eşse noktaya bakan beta olduğu için şurada da noktaya bakan açı var. Bu da beta olmak zorunda. O zaman dikkat ederseniz AB ile AC'nin birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Yani AB de 6 birim olarak bulunacaktır arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza. ABE ve ADC ikizkenar üçgenlermiş. AB AE'ye eşit olacakmış. AD AC'ye eşit olacakmış. Yani şunu şöyle gösterirsek AD AC'ye eşit olacak. BAE açısı, o zaman şöyle diyelim. Buna alfa, buna beta dersek DAC açısına eşit olmalı. O zaman otomatikman buraya da alfa kalmak zorunda. Çünkü o da beta artı alfa olmalı. Şimdi şuraya bakın arkadaşlar. Alfanın kenarları iki çizgi ve mavi. Burada alfanın kenarlarına iki çizgi ve mavi. Eş üçgen olduğu için buraya ne kalmalı? EC'ye 4 kalmalı. Soru ne istiyor? FC kaçtır? Demek ki cevap 6 birim olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim 11. sorumuza. 11. sorumuzda uzunluklar verilmiş. Yukarıdaki verilere göre demiş bize AC uzunluğu kaç birimdir? A ile C arasındaki mesafe bizden istenmiş. Şimdi hemen şöyle harflendirelim. Açılara harf vermeye çalışalım. Şuradaki açımız A kadar olsa şuradaki açımız da A kadar olacaktır. Şuradaki açımız beta kadar olsa ya da B diyelim, AB olsun. A artı B 90 olduğu için burası da B olacak. Otomatikman buraya A kaldı. AB BC eşitse bu da A'mış. Yani aslında şu da şuna eşit olmalı. Aynı zamanda AB şuraya K noktası dersek K ile dikkat ederseniz A ve K ile ACK'nin eş üçgenler olduğunu görebiliyoruz. Bunu da yakalayabiliriz. Yani buradan DK AK'ya da eşit diyebiliriz. Şimdi bundan sonra neler yazabiliriz, neler yazamayız ona bakalım. Ama ilk önce DBC üçgeninde açılara bakarsanız arkadaşlar AAA 90. Buradan 3A 90 ise A 30 dereceymiş. A 30 derece ise burası 30 derece, burası 30 derece, burası 120 derece. 30 30 120 üçgeni neydi? A A A kök 3'tü. O halde burası bunun kök 3 katı olan 4 kök 3 olur diyebiliriz rahatlıkla. Geçelim 12. sorumuza. 12. sorumuzda bir dik üçgenimiz var. CDE diye. Daha sonra dikliklerimiz var. Zaten diklikler varsa benzerlikler, eşlikleri oluşturmak kolay arkadaşlar. AD FE'ye eşit verilmiş. CB 4 birimmiş. BE 5 birimmiş. Buna göre diyor işlemleri yapalım. Şimdi elimizde neler var bir kere? Buraya alfa dersem, buraya beta, buraya beta dersem, buraya alfa demeliyim. Onun dışında başka neler var? Mesela şuradan şöyle bir dik inersek arkadaşlar. Buraya h diyelim. DCBH bir dikdörtgen oldu. Buranın 4 birim olduğunu söyler. Buraya da alfamızı, buraya da betamızı yazabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz DHA üçgeni alfa beta 90 var. FBE'de de alfa beta 90 var. Ve 90'lar aynı uzunlukları görüyorsa demek ki bu ikisi eş üçgen olacağından beta 5'e bakıyorsa buradaki beta da 5'e bakmak zorunda. Yani şu üçgenle şu üçgenin eşliğini kullandık. Buradaki alfa 4'e bakıyorsa buradaki alfa da yani şurası da 4'e bakmak zorunda. Soru bizden AF'yi istiyor. Şimdi AF'ye ulaşmak için ne yapacağız? Bu sefer şu mavi ile siyahın benzerliğini kullanabiliriz. Ya da direkt Öklit'i kullanabiliriz. Buraya x dersek 4'ün karesi 5 çarpı x'tir. Yani x 16 bölü 5 olarak bulunur. Soru nedir o zaman? 5 ile 16 bölü 5'in toplamıdır. Yani 41 bölü 5 olarak bulunmalıdır arkadaşlar.